Buna Bülent Feti Yıldız'la telefonla konuştum.
Hadi Özışık, Feti Yıldız'la görüştünüz.
Dedim ki ya bu tweet ne anlama geliyor ve zamanlama. Dedi ki Hadi Bey, ben 2022 yılında da bu konuyla ilgili konuştum. 2023 yılında da konuştum. 2024 yılında da ben bunu gündeme getirdim. Bu benim yeni bir gündeme getirdiğim bir konu değil. Bu konuyla hiç alakası yok dedi. Ve detaylarını da tıpkı Bülent Bey'in anlattığı gibi yaşlı mahkumların cezaevinde olmamaları gerek. İnsanca yaşamaları gerekiyor.
Yaşamı. Ekol TV'ye özel bir açıklama diyebiliriz arkadaşlar.
Evet, Ekol TV'ye özel. Yani ben ilk bunun
Sevgili Erhan, Ekol TV özel bir açıklama Hadi Özışık açıklıyor. Ekol TV'de yayında ilk kez Feti Yıldız bu tweet'i,
ayrıca bir şey daha söyleyeyim, bunu kapatayım. Şimdi DEM heyeti İmralı'ya gidip döndükten sonra ne dediler? Sağlığı iyi, morali güzel.
yani hasta mahkum değil.
Yani Öcalan hasta değil yani, onu söylemek istiyorum.
Bülent Bey de altını çizdi, uymuyor.
Dolayısıyla hiç alakası yok yani.
Şimdi Feti Yıldız Hadi Özışık'la konuştu. Onu az sonra yapacağım ama ilk böyle bir Bülent Yücetürk'ten bir yorum almak istiyorum. Siz bu tweet'i bir hukukçu kimliğinizde okuduğunuzda ne aklınıza geldi?
<clears throat> Bu zaten aslında uzunca bir süredir tartışma konusuydu. Özellikle bu tartışmayı gündeme getiren de <clears throat> DEM'li milletvekilleriydi. Geçmişte HDP'ydi. Yani hasta ve tutuklu ve hükümlerle ilgili. Bu hukukun bir gereği aslında, olması gereken bir şey. Gerçekten hasta olan ve tedavisini cezaevi koşullarında olamayacak ve kendi başına cezaevi koşullarında tek başına yaşayamayacak olan kişilerin infazının geri bırakılması. Bu kısmen aslında bizim yasamızda var ama çok katı kurallara tabi. Feti Yıldız'ın söylediği şey bu kuralların biraz daha esnetilmesi anlamında getirilmiş, söylenmiş bir şey. Bence olması gereken bir şey.
Yani bu esneklik akla başka şeyleri getirir mi?
Ben bunu,
Yoksa bu esneklik bir hukukçu olduğunuz için
hayır, ben sadece bu tartışma uzunca bir süredir bu tartışma vardı. Hatırlarsanız 28 Şubat paşaları ile ilgili bu tartışma çokça yapıldı. En sonunda Cumhurbaşkanı biliyorsunuz devreye girdi, affetti ve bu tartışma Türkiye'nin bugün tartıştığı bir konu değil. Bence bu konu bu Öcalan meselesiyle birlikte üst üste gelince sanki Öcalan için, ya Öcalan'a bakınca Öcalan gayet sağlıklı. Bu yasanın, eğer yasa bu şekilde değişecekse zaten burada
yani hasta mahkuma da uymuyor.
Uymuyor tabii. Adli tıp karar verecek, diyecek ki bu kişi hasta, sürekli hastalığı var. Tek başına cezaevinde kalması ve tedavi olması mümkün değil. O nedenle infazını erteleyelim. Geçmişte bunun benzer örnekleri vardı. Hatırlarsanız yani Erbakan mesela bunun en bariz örneklerinden birisiydi. İnfaz ertelenmişti. Ama bu bence Türkiye'de temel, yani çağdaş bir infaz sisteminde olması gereken bir düzenleme.
Gereken. Biraz
Bunun yapılması lazım.
zamanlama olarak sanıyorum bizi bir tartışmaya itti.
Evet.
Ama
Ben şöyle Pınar Hanım orada Feti Yıldız bence şunu yapıyor.
Evet.
Yani bu hasta mahkumlarla ilgili düşünceleri aslında Demler geçmişte Adalet Bakanı'yla görüşmelerde, işte yasa tekliflerinde birçok şeyde bunu gündeme getirmişlerdi. Şimdi MHP, Feti Yıldız ilk defa bu konuda DEM'in sunmuş olduğu meclise bir teklif sundular. Bu teklifi destekledi. Bu aslında onlara yakılmış bir yeşil ışık, biraz siyasetin daha yumuşaması, onların tezlerine biraz karşılık vermesi olarak siyaseten atılmış bir adım olarak görüyorum. Onun dışında Öcalan'a bir ev hapsi doğuracak bir adım olarak görmüyorum.
Peki Hadi Özışık, Feti Yıldız'la görüştünüz.
Şimdi ben buna Bülent Bey'in bu açıklamasına ben şöyle bir yorum yapayım. Namuslu muhalefet dediğimiz şey bu.
Tebrik ederim diyorsunuz.
Yani tebrik ediyorum kendisini. Yani bununla oynayabilirdi. Çünkü bugün gün boyunca Feti Yıldız'ın açıklamasının üzerine tepindiler. Bak gördünüz mü? Ev hapsine çıkarıyorlar, serbest bırakıyorlar, şöyle yapacaklar, böyle yapacaklar. Hem hukukçu olması hasebiyle hem de muhalif olmasından dolayı vicdanının sesiyle konuşan bir kardeşimiz, arkadaşımız yani. Dolayısıyla ben öncelikle tebrik ediyorum kendisini. Şimdi ben Feti Yıldız'da orada Bülent Bey'in yanıldığı bir şey var. Feti Yıldız'la telefonla konuştum. Dedim ki ya bu tweet ne anlama geliyor ve zamanlama. Dedi ki Hadi Bey, ben 2022 yılında da bu konuyla ilgili konuştum. 2023 yılında da konuştum. 2024 yılında da ben bunu gündeme getirdim. Bu benim yeni bir gündeme getirdiğim bir konu değil. Bu konuyla hiç alakası yok dedi. Ve detaylarını da tıpkı Bülent Bey'in anlattığı gibi yaşlı mahkumların cezaevinde olmamaları gerek. İnsanca yaşamaları gerekiyor.
Yaşamı. Ekol TV'ye özel bir açıklama diyebiliriz arkadaşlar.
Evet, Ekol TV'ye özel. Yani ben ilk bunun
Sevgili Erhan, Ekol TV özel bir açıklama Hadi Özışık açıklıyor. Ekol TV'de yayında ilk kez Feti Yıldız bu tweet'i,
ayrıca bir şey daha söyleyeyim, bunu kapatayım. Şimdi DEM heyeti İmralı'ya gidip döndükten sonra ne dediler? Sağlığı iyi, morali güzel.
yani hasta mahkum değil.
Yani Öcalan hasta değil yani, onu söylemek istiyorum.
Bülent Bey de altını çizdi, uymuyor.
Dolayısıyla hiç alakası yok yani.
Peki.